Geldi. Babak ne haber ya? Babakım sağ ol, senden ne haber? Ocgo lan Ocgo. Kugigin Kugigin. Bugün biraz daha demir bir çara girip Ocgo Queen mi yapsak ya Turan Yavşa? Can I ban Samira? Fuck yourself bro. Yalnız şöyle hava inceden böyle kapalı soğuk falan ya, size şöyle bir şarkı mı versem acaba ya? Fucking price. Abi çarı vermiştim Demirelo. Ya Demirel'e çar lazım olursa Furkan'dan alırız bu oğlum. Furkan'dan alırız bu oğlum. Tüm sevgim sömürüldü, hatta çıktı boku ne son kez ne ilk sefer. Biriktirdim cennetimi önce demek için bedel. Arkadaşlar bu anda Ekim ayı zorunlu profesyonel yayınlara başlayacağız. Onun da şimdiden buradan bilgisini vereyim size. Ekim ayı profesyonel yayınlar için şimdiden abonelikleri yenilemeyi unutmayın. Babuş neredeydin ya bir haftada? Babuş öylesine evde yatma tatili verdim kendime ya. Böyle spor muporu da boktan boka, hiç kardiyo da yapmadım. Sadece spora gittim, ağırlığı bastım geldim. Yayını da böyle hiç açmadım. Bütün gün evde camış gibi yattım moruk. Darius'a geldim o zaman Babak Plank. Niye gangplank aldım sorgulamayın arkadaşlar. Kota al. Ha? Oy! Allah abone olmayanlara yardım etsin. Çünkü Uğur abi reklamını koyup etmeyecek. Solar 36 bakka geliyor arkadaşlar. Hazır mıyız? Ignite Plank. De skin'i de şöyle FPX mi? Yok ya. FPX çok iyi bir skin ya. Toy Soldier gireyim. Toy Soldier. Şuradan da bir şunu alalım. Ha? Future Market aldım ya. Hadi bakalım. Loz basın arkadaşlar. Abi loz basmayan adam geri zekalıdır babuş, onu bileyim yani. Real Specs'im 30 lira. Baba rahat ol yaptıracağız memiştir demiş. Eyvallah abicim, sağ olasın. Abi bu of var ya, ak sponsor olsa yani 1-2 aya ameliyat parasını çıkartırız babuş. Başlıyoruz Furkan, başlıyoruz reklam basmaya, hazır ol. Level 1'de öleceğini öngörüp geleceğin pazarı tribi. Of God King Darius bir hafta sonra ne abimi. Abini var ya götünden pırı pır edecek. Oh abi nasılsın? Abisi iyiyim sağ ol, sen nasılsın? Solar 15 olmazsa 20 bakka. <laughs> O ne demek? <laughs> Solar 15 olmazsa 20'de bakka şekli çetim. Şişeme özel kıyafet aldım arkadaşlar. Nasıl?
Bu arada 2,5 litre arkadaşlar. Elimde 2,5 litre nasıl duruyor? Full şu an. Kanka içine bunun ben benzin ve vodka koyuyorum. Şey yapıyoruz. Motorin şekli. Bunu alıyorum böyle şeye takıyorum. Aa, spor salonu 2,5 litreye spor salonuna giderken bir fullüyorum, bir de çıkarken fullüyorum, anladın mı? Sudan parayı kesiyoruz şekli. Bak bunu böyle köpek gibi boynuna asıyorsun moruk. Bakın price. Neyse arkadaşlar, ben full agresif bir başlangıç yapıp şu Darius'un götünden kan alacağım. Ne diyorsunuz? Oğlum FPS ne böyle ya? 230'a şey yapıyor. Bak şu yayın saatini gece ya Ömer. <laughs> Ömer. I guess I go anti here. Ya Ömer YouTube'dan izle bu oğlum, ne olacak? <laughs> I need gang top by the fucking way. Değil mi? Şu çalılara biz bir kafa atalım arkadaşlar da. İnşallah Darius bizi burada beklemiyordur ya. Ne diyorsunuz? Aa, bu arada o çocuğu. <laughs> Oğlu oradaymış biliyor musun? Gel gel. Aa, o çocuğu.
I lost my ship, but not my
I lost my ship, but not my... Ulan o varile bir de... Ulan yalnız herife de damage atamadık be. Ya. Yalnız bunu yapmam iğrenç oldu ya arkadaşlar sanırım. Neyse devam. Ya şu varilin içinde oynayacağız arkadaşlar. Başka oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Abi benim bilgisayarım inanılmaz kasıyor bu arada ya. Allah felaket kasıyor şu an bilgisayarım. Onun siz farkında mısınız? Ha! <laughs> Ölme Uğur, ölme la. Gava. Oh tamam. İyi iyi, yine iyi. Şeyimi aldım. Ulan adamı Q'ya ölmeyecek sandım. O yüzden Q'yu açtım. W açsam hem adam ölüyor hem yaşıyorum biliyor musun? Ama nereden bileyim ki abi öyle olup olmayacağını. That's fine though. Darin awful. Darin awesome by the way. By the fucking way. Güzel yani gene onun XP'sini tamam. Büyük minyonun da XP'sini aldık arkadaşlar. Bozmaz. Ya abi benim bilgisayar ama dehşet kasıyor ya. Benim buna bir ayar.
Yat oğlum aşağı. Ya bu wave'i inşallah pushlarken sağdan soldan Udyr çıkmaz birader ya. Ha iyi, Udyr de yok. Mis. Allah, Udyr de yok. Bayağı iyi oldu. Yalnız biz bu kasmayla biz nasıl oyun oynayacağız ben bilmiyorum. Şuna ben bir reset şekli mi yapsam acaba ya? 50 FPS iniyor, 60 FPS çıkıyor, görüyorsun değil mi? Aa, başka bir şey alamıyoruz ya maalesef ki. Ya ama adamı böyle iki kere kestim diye aldanmamamız lazım. Chat'im, yine dikkatli oynamamız lazım. Evet, çok aşırı kasıyor. Bu oyundan sonra bir reset atarız ya bilgisayara. Yapacak bir şey yok. Uğur, bu kadar iyi nasıl oynayabiliyorsun ***larıma? Oğlum kaç yaşında adamsın Atilla, bak bana ağzımı bozdurma birader. Hadi be, lavuk vurur sandım biliyor musun? O Udyr burada sanırım ki bunun bir götü kalktı çünkü chatim. Ne diyorsunuz? Şöyle bir Q be babuş, bir Q be. Ay vurmayacağım vurmayacağım var ile wave bozulmasın. Şöyle şuraya bir varil daha. Tamam, bırak pushlasın gavat ya. Bırakalım pushlasın gavat. Allah dur, senin ananı ben, sen rahat ol. Burada bir farm kaçırmayalım da. Ha, tek base'i alıyordur gerçi ya açar. O lavuk beni var ya şurada bile yok ya, base attı o. Adama bir can you lane gank bro? Valla lane gank lazım bana ya. Vallahi lazım. Lee Sin bak çocukluğu yapma kanka. Ya şu an abi gank lazım. Ya Lee Sin yapma şunu kanka işte ya. Neyse biz şu wave'i bir pushlayalım da gidelim. Abi şuna sen nasıl gank atmazsın ya? Sen nasıl bir kaşarsın? Ya şuna abi niye sen gank atmıyorsun ki birader ya? Ya şimdi ben burada ölmem lazım chatim. Yapacak başka bir şeyimiz yok yani. Profesyonel üst koridor. Kocak panky. Aman ya Rabbi. Louis'de bir ulti. Ha?
An ally has been slain.
Hadi be oğlum, o kadar ulti attık, çıkmaz mı bir şeyler?
An ally has been slain.
Ben bu arada burada öleceğim ya. Wave'i pushlarken adam ghost flash yapacak. Beni öldürecek chatim. Tamam, öldüremedi baba kaçar. Geceler olur günaydın.
Ultiyi de attık oraya ama olmadı. Tecrübelendik. Bayağı iyiyim. Bayağı güçlüyüm lan. İtem bitti. Şaka gibi vallahi. Bir long sword daha. Yalnız Ignite'ım geldiği zaman bir tane crit'li varil tutturursam Darius'a ben şu an tek atarım chatim. Vallahi Ignite'la birlikte lönk diye tek atabilirim adama. Hazır olun. Bak bir kere üçlü build yap, dövüşçü gel. Ya onu yapınca bana sövüyor bizimkiler, biliyor musun? Aha Allah'ın Drake'i. Eşek helal oğlum. O build'i ben ne zaman yapsam chatten benim ne götümü bırakıyorlar ne ağzımı bırakıyorlar ya. Sanki adam şu çalıya girdi, biliyor musun? Evet, öldük. Allah eller hesabı. Öleceğiz ya. Yapacak bir şey yok burada. Adam flash'ı işte ghost'u varken sıkıntı abi ya. Wave üstüme geliyorken mallık yapmamam lazımdı. Durmam lazımdı ya. Double buff GG ne alakalı lan, üstümde double buff mı vardı? Eşeklik yaptık ya. Hani Ignite'ım yok, bir ultim yok. Adamın oraya girdiğini biliyorum. Flash'ının ghost'unun olduğunu biliyorum ama insan mal oldu mu birader yapacak bir şey olmuyor bazen ya. Hani benim gibi malsan bazen ölmen lazım. Neyse dur bakayım, Ignite'ım gelince belki ben de onu bir anda böyle kesebilirim ya chatim. Hemen şu wave'i ben de bir hızlı pushlamam lazım. Q'lan tek atabiliyor muyum wave'e? Atmıyor. Neyse ward'umuzu falan atalım. Udyr belki diyorum ki buralara falan mı girdi ya? Bir göz atacağım. Yok, girmemiş. L, can you come top now? Gelebilir misin? Gelmiyor musun? Tamam babuş, gelme. Bir Q daha çıkmaz mı ya? Aa, Pantheon geliyor. Şu varile bir koşarken vurmayı mı denesek? Oy, Panky. Hocaya. Şundan bir numaradan bir E mi yesem? Gel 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 gel. Öldür. Yani bu ya bu kadar. Bunu istedim senden. Bu ya bu kadardı. Vallahi bu tam bu kadardı. Şöyle bir plate daha şekli. Şöyle bir de arkama bir varil atayım. Kaçarız. Bir plate daha aldık mı? Aldık. Hayvanlık yapıp bir tane bile daha deneyebilirim de işte Pantheon gelecek. Hayvanlık yapıp bir wave daha almadık mı ya? Vallahi tam bir hayvanım ya. Ulti mi atsam ya? Belki bir şeyler çıkar oradan. Vallahi çıktı ha. Ulti ama nasıl clutch geldi bot lane'e. Cooldown botunu direkt çektim ya. Matchup'ta bence bot önemli chatim. Gerçi adamın Ghost'u flash'ı 8 demişiz. Ghost 210 saniye kaç yapar kardeşim? 3 dakika mı yapar aşağı yukarı? Tamam, bir dakika daha ortalama hesap rahatız.
Biraz daha bir rahatız ya. Dur bakayım belki. Yedi mi o damage, yememiş. Neyse chill. Ya korkuyorum moruk. Vallahi korkuyorum ya. Variller falan. Ya lavukta bir de Goredrinker, Mordrinker. Sıkıntı yani ya. Ya şurada adam bir anda bir bassa Ghost'u öldüm. Neyse şöyle varilleri içime bırakayım bari ya. Ha bir anda gidip ölsem mi acaba adama? Ne diyorsunuz herife bir anda gidip ölmeye? Geldi onun şeyi geldi, ben biliyorum. Hadi be. Bu lavuk gelmese öldürmüştüm onu. Bence gayet entiydi. By the way. Derken aman ya Rabbi, hızlı base. Abi 2,5 yıldır yayınlara gelmiyordum. Nasıl ya Serhan, git her yayın buradasın. Her zaman da abi 2,5 senedir gelmiyorum. Lölü şöyle oynuyorsun. Abi 2,5 senedir gelmiyorum. Kilo almışsın. Ben da o Darius ben olsam o Udyr bana yetişmez, anladın mı? Ultiyi atayım da. Lavuk kuleyi muleyi alır şimdi, almasın. Atma gecelerimden bu kadar. Bence bu arada matchup'ı ben çok iyi handle'ladığımı düşünüyorum chatim. Siz ne diyorsunuz? Hem 6-7 gündür LoL oynamayıp üstüne Darius'a karşı Gangplank alıp ananı koyayım babu, sen nereden geldin ya? Bir Q daha! Yani işte o crit çıkmaz. Ama o Darius ben olayım abi, oradan crit çıkar. Anladın mı? Ben bunu oğlum dur, R'yi her şeyi de kaçırdım koyayım sen de ya. Bravo, asistimi aldım, salak flash attı amına koyayım. Word bu arada. Ya o Darius ben olayım, tamam mı? O karşımdaki GP Q'lan crit atar abi. <laughs> Kaçırmayan Lee Sin geldi ya yine takıma. Fark ettiniz mi onu? Lavuk yalnız bu adam şimdi bir de Ninja tabi alırsa bayağı sıkıntı. Babak revanş askere mi gitti? Sanki o bu ara gidecek ya. Bu ara gidecek olması lazım da tam da emin değilim. E L come top dive bro now. I have ignite. He have nothing. Can you come dive for me? Gelme ananın bu çocuğu Lee Sin. Çocuğu Lee Sin. Orada Türk bir de, biliyor musun? Ezi'yi.
Adam Ninja tabii almış, bitti burası. Dün yayın açtı revanşa. Ben ya askere gittim ya babuş. Ben askere gittim geldim çoktan. Aa, adamlar F attı S. Ben askere çoktan gittim geldim. Aydın jandarma ya bizim askerlik. Ya ben bence bir tane bu bilgisayara reset atayım. Bu FPS'le oynanmaz. Bir de main char'a mı geçsek ya? Bu Diamond 4 Zümrüt birazcık low geldi. Ben hemen acil bir reset atıyorum. Ses gidecek, heyecan yapmayın ama kamera falan burada. Tamam mı? Yeniden başlat. Hadi bakalım. Geliyorum, ses gidecek. Tamam mı arkadaşlar? Dur oğlum bir bekle. Tamam abim, tamam canım. İyiyim abim, iyiyim abim. İyiyim abim.
Dik dur kardeş.
Aha, selamun aleyküm geldik.
Bunlar daha küçük dalgalar. Bunlarda sallanırsak daha büyüğü geldiğinde devriliriz.
Ah, geldik abi.
Dik dur.
Dik dur kardeş, dik dur. Furkan'ım dik dur.